İslam kadına çok ciddi bir değer veriyor. İlk iman eden kişi kimdir? Bir kadındır. Bu bir şereftir kadınlar için. Bu bir onurdur. İlk şehit olan kişi kimdir? Bir kadındır. Bu İslam'ın kadına vermiş olduğu neydir abi? Kadına vermiş olduğu değerdir. Kadınlarımız özellikle bunun çok farkında olması lazım. Bugün demokrasi adı altında mesela kadına özgürlük verdiğini düşünenler, kadını özgür bıraktığını zannedenler, kadını çarşıya çıkartarak el alemin kocasına, el alemin erkeklerine dükkan kapılarında, vitrin arkalarında buyurun efendim, efendim hoş geldiniz, efendim ne yersiniz, ne arzu edersiniz, bugün menümüzde şu var, şu var, efendim afiyet olsun, efendim yine bekleriz şeklinde zilleti özgürlük olarak takdim eden bir demokrasi var. Ama arkasında kadına tabiri caizse şeref veren, onu ilk İslam'la şereflendiren, ilk iman edenlerden olmasını sağlayan ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kadınlarla alakalı çok ciddi hadisleri var.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.